Merhaba arkadaşlar. Kıvırcık Nehir kanalına hoş geldiniz. Bizim bugün size büyük bir sürprizimiz var. Evet, bu zıplayan da bizim Nehir'in arkadaşı. Adı da neydi?
Çınar.
Çınar. Adı da Çınar. Böyle zıplıyor işte şaşkın bir şekilde. Nehir, benim sana büyük bir sürprizim var anneciğim. Ama oturalım değil mi Çınar'cığım? Hadi gel bakalım, sürprize bakalım. Nehir, kapat gözlerini anneciğim. Kapat gözlerini. Evet arkadaşlar, benim Nehir'e büyük bir sürprizim var. Size de büyük bir sürprizim var. Evet anneciğim, ben sana ne aldım? Ne aldım? Evet
Yaka mikrofonu.
Evet arkadaşlar, yaka mikrofonu aldık. Artık yaka mikrofonuyla yayın yapacağız sizlere. Daha güzel ses kalitesi ulaşabilmesi için yaka mikrofonu aldık arkadaşlar. Şu şekilde gösterelim size. Dur bebeğim. Bu şekilde arkadaşlar. Bir tanesi bende, bir tanesi Nehir'de olacak şekilde sesimiz size daha net gelecek. Daha güzel gelecek. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Evet Nehir'cim, bir şey söylemek ister misin?
Kanalımıza abone olup like atmayı
Unutmayın arkadaşlar.
Bay bay.
Sağ olun. Bay bay.